Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere evde bir güzel bir makarna yapacağız. Kendimiz yapacağız. Hamurunu yoğuracağız ve açacağız. Evet, makarnamız için dört su bardağı unumuz var. dört adet yumurta, sosu için iki yüz gram ton balığı var. Ton balıklı bir sos yapacağız. Bir miktar doğranmış maydanozumuz var. bir adet ufak boy soğanımız var, yemeklik doğranmış. üç adet domates, domates var. Kabuklarını soyduk ve ufak ufak doğradık. bir adet rendelenmiş havucumuz var. bir yemek kaşığı tereyağımız, bir tat, çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik var ve bir miktar da tuzumuz var. Hamuru yoğurmak için hamurun içine katacağımız da yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Şöyle unumuzu içine bir miktar tuz atalım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle yumurtalarımızı da ilave edelim. Karıştıralım bu şekilde. Sıvı yağımızdan da bir miktar ilave edelim. Dediğim gibi bir buçuk iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapsak yeterlidir. Fazla katmıyoruz. Bu şekilde yumurtayı una yedire yedire harmanlayacağız. Evde makarna sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Yani dışarının makarnasını ben artık daha tüketmiyorum bu şekilde makarna yaptıktan sonra. Şöyle unumuzu tezgaha aldık. Dediğim gibi makarna hamuru kuru bir hamur olur. Ee, şöyle çok kuru olması sizi gözünüzü korkutmasın. Bu toparlanacaktır. Şöyle ununu tezgaha süre süre hamuru toparlayacağız. Evet, hamurumuzu bu şekilde toparladık. Şöyle elimizle tezgaha sürte sürte alta toplayarak toplayacağız. Şöyle şu şekilde alta doğru elimizin şu yanlarıyla alta toplaya toplaya böyle bu şekilde Fazla açmadan hamurumuzu. Ben buna bu unu ilk defa kullandığım için makarnada yumurta yetersiz geldi. Bir tane daha yumurta ilave ettim. Ama normalde diğer yaptığım tariflerde marketten aldığım unlarda bir su bardağına bir yumurta yetiyordu. Bir de şöyle bir şey var, istiyorsanız hamurun daha böyle hani sarı görünmesini istiyorsanız yumurta sarısını fazladan ilave edersiniz. Örneğin dört tane yumurtaya iki tane veya üç tane daha yumurta sarısı ilave, ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi hamurumuzu şöyle bir tabağın içine bırakalım. Üstünü streçleyeceğiz. Buzdolabında yaklaşık bir yarım saat dinlendireceğiz. Vaktiniz varsa bir iki saat daha dinlendirirseniz daha güzel olur. Ondan sonra açmaya başlayacağız hamurumuzu. Arkadaşlar bu arada biz e, makarnamızın sosunu hazırlayalım. Ocağımızın altını yakalım. Şöyle bir miktar, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ attık. Tereyağımız olduğu için bir de e, ton balığın zaten içinde yağ var. Onu da şöyle biraz süzelim. Yağımız ısındı. Şöyle soğanlarımızı ilave ettik. Soğanlarımızı renkleri dönene kadar kavuracağız. Arkasından havuçlarımızı kavuracağız. Şöyle soğanlarımız kavruldu. Havuçlarımızı atalım. Şimdi domateslerimizi atıyoruz. Domatesimizi de biraz öldürdük. Sebzeler biraz diri kalacak. Çok fazla e, pişirmeyeceğiz. Şimdi balığımızı ilave ettik. Bir iki tur da böyle çevirelim balıkla beraber.
İstiyorsanız domates salçası da katabilirsiniz rengini kırmızılaştırmak için. Biz zaten domates kattığımız için böyle fazla rengini değiştirmek istemedik. Bu şekilde bize yetiyor kıvamı. Evet, pul biberimizi de katalım. Şöyle iki çay kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ettik. Kekiğimizi ilave ettik. Ocağımızın altını söndürüyoruz. Şimdi e, sosumuz burada beklesin. Kapağını kapatalım ve makarnamızın yapımına geçelim. Arkadaşlar hamurumuz böyle gördüğünüz gibi yumuşamış. Şimdi bundan bir parça alalım. Diğerini tabağımıza bırakalım. Şöyle tezgahımıza biraz un serpelim. Bizim böyle bir e, makarna açma makinamız var. Eğer sizin yoksa şöyle elinizden biraz açarsınız. Daha sonra merdane yardımıyla inceltin. Sonra da bıçakla istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İle incelttim. Makinenin ağzına girebilmesi için. Şimdi şöyle makinamızdan geçiriyoruz. Bir kez geçirdik bir ayardan. Dört ayarı var, ayardan geçireceğiz. Şimdi bir en kalın ayardan geçirdik. Şimdi bir ayar daha incelteceğiz. Şöyle çevirdiğimiz zaman zaten çıkıyor diğer taraftan. Şöyle e, açtık. Ben hamur çok uzun oldu diye kestim. Şöyle şu incelikte. Diğer hamurları da açacağım ben. Makineniz yok. Bunu merdaneyle nasıl açacağınızı düşünüyorsanız şöyle kolay bir şekilde tezgahımıza un alıyoruz. Unluyoruz hamurumuzu ve şöyle ileri geri yaparak hamuru incelteceğiz. Şöyle hamuru gördüğünüz gibi elle de açabiliyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi açtım, elle açtım. Bunu istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İstiyorsanız e, uzun şeritler halinde, istiyorsanız e, küçük kareler halinde kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, şöyle makarnamızı bir tur açtık, incelttik. Şimdi buradan da bu şekilde çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Siz elden açtığınız e, hamurlar da yine bu şekilde uzun şeritler halinde kesebilirsiniz. Dediğim gibi şekillerini vermek size kalmış, zevkinize kalmış. Nasıl isterseniz öyle şekil verin. Makarna suyumuzu bıraktık, kaynarı çıktı. Bu suyumuz e, dün peynir yapmıştık da onun altına süzülen suyudur. Peynir altı suyundan yaptık. Daha bir lezzetli olur. Siz de peynir falan yapacağınız zaman o suyunu dökmenizi tavsiye ederim. Böyle makarnalarda veya bazı yemeklerinizde, çorbalarda olabilir. Kullanabilirsiniz. E, bir iki tatlı kaşığı tuz attık suyumuzun içine. Şimdi makarnamızı atıyoruz. Bu makarnanın özelliği diğer hazır olan makarnalardan daha çabuk pişmesi. Yaklaşık üç dört dakika falan sürüyor pişmesi. O yüzden e, dikkatli olmanız lazım. Bir de şöyle e, bir şey var. Dışarıdan alınan hazır makarnalarda su miktarını az bırakabilirsiniz. Hani e, makarnanın özü fazla gitmesin diye, ama buna bırakamıyoruz. Çünkü e, taze bir hamur olduğu için suyu çekiyor. Suyunun biraz bol olması lazım ki lapalaşmasın. Şöyle kaynadı. E, makarnamız piştiler. Ocağımızın altını söndürelim ve süzelim bunu. Makarnamızı şöyle süzdük. Servis tabağımıza alacağız şimdi. Şöyle makarnamız servise hazır. Herkese afiyet olsun.